Ah lan kanka.
Okay guys, this is what happens when you smash an thousand dollar snow globe. Give it to me.
Suratımıza gelmesin. Oha.
Oha.
Çok iyi.
Ronaldo. This artwork took one thousand eight hundred sixty-seven unique points to make, each taking up to fifteen blows. Here is the ten times Footballer of the Year, the five times Ballon d'Or winner, Cristiano Ronaldo.
Oha.
Oha. Harbi oha.
Ben yapsaydım direkt paramparça olmuştu amına.
Oğlum yapsam-
Evet ya, değil mi? Ortadan böyle yarılmıştı amına koyayım. <laughs> Şuradan şöyle.
Direkt olsa yine olur. En son şeyi çakarken böyle gider amına koyayım.
Bro, my wife's so stupid. She bought a twelve thousand dollar kitchen and she can't even cook. Dude, my wife's so freaking dumb. She bought a forty thousand dollar car and she can't even drive. Oh, that's nothing.
kırk bin dolar sizin için çok mu? kırk bin lira yani. Çok mu şimdi bu?
Çok ya.
Sizi var ya bir sikerim, tamam mı? Neyse ki yabancısınız, inşallah öyledir. Yoksa boku yedim ama olsun. Sizi paramparça ederim, tamam mı?
Man, my wife bought a hundred condoms for a business trip and she doesn't even have a penis.
Ağlan.
What? What is your name? Tony. Fuck you, Tony. What's your name? Ezekiel. Fuck you, Ezekiel. Fuck you. Fuck you. Hey, you know what I did last You better not break my mother into this.
Burası You know what I did?
You better not.
I put that fire over there.
Oh.
And I fucked your mother next to it.
Fuck you, Ezekiel. Fuck you.
Bu benim Fırat'la <laughs> sohbetim amına koyayım. Günlük bakın.
Dolmuşa bindiğinde ne söylemen gerekiyor?
Aa.
Abi içecek var.
Nasıl bayağı Ağlan.
Bu gerçek mi?
Ağlan.
Ananı sikeyim ya.
The Walking Dead'de sezon finali yapıyormuş.
Ay.
Zaten sıkmıştı ya. En son yedinci sezonda mı ne bıraktım? Lan zombi yoktu dizide ya. Lan dizinin adı Yürüyen Ölüler. Amanıza koyayım. Zombi nerede alo? Üç tane oraya koymuşlar. Figüran mı eksik artık ne olduysa. Üç tane zombi koyuyorlardı evin önüne. İnsanlar birbirini öldürüp öldürüp duruyordu. Oğlu öldüğünde mi ne böyle bağırıyor?
Listen to the noise it makes when I move it. Here's the door noise slowed down. Those notes are. What if we made it sound a little higher?
Oha.
And a bass that goes boom. And a drum that goes.
Oha çok iyi.
Harbiden.
Bring the door melody back.
Çok iyi lan.
Vay amına.
Belki de böyle yapıyorlarmış zaten.
Çok iyi lan.
Amına kodumun kapısı görüyor musun? Ne kapılar var.
Nasıl uyandırma şekli amına koyayım. Ay ne olduğunu şaşırdım. Ay o ne?
Direğe bak be, direkt ne kadar güzel.
Oo aynı ben.
Toros. Kör olursun ki.
Bir geliyor elektrik faturası on bin amına koyayım.
Ya buna koyar mı oğlum? Ayrıca
Koyar mı?
Koyar, amına bile
buna kör olursun oğlum bu kadar ışığa ya. Göze zarar yapmayın kuzum.
Gerek yok.
Göze zarar. Bu parayı verin bana, ben şey değerlendireyim onu.
Bunlar bir kere R G B tamam mı?
Yapmayın. Anam bir.
Gaming.
Oh.
Hey mom.
Görüyoruz anneni uyandırdım.
Hey mom.
<laughs> Abi gerçekten ya. Harbiden böyle tepki veriyorlar bu arada. Neden?
Niye böyle ya anlamadım.
<laughs> Neden?
Ben bu lavuğu teke tekte çok fena yaparım.
Tipe bak, ben bunu ne döverim ha.
Aramızda en az yirmi kilo vardır. Ben bunu çok pis döverim.
Cüssesine güveniyor lavuk. Tek yumrukta indiririm ben bunu.
Ters bir hareket yapsa da bir dövsem şunu ya.
Hadi bir hareket yapsana yiyorsa ya.
Gerçekten mi böyle? Tam da burada durdurum ama harika oldu.
Hayır benim böyle değil ama.
Hadi tartışalım bunu biraz.
Evet evet dursana abi bir şey.
Oha!
Hayır ya. Geç ya geç.
Oha! Dolandırıcılık amına koyayım. Abi, abla sen aynayı silsene bir. Sen aynayı sil o zaman anlaşılır o. Parmak izi var.
Oy.
Harbiden ya.
Dolaplar.
Bak düşecek kesin ya.
Ne oluyor?
Oğlum manyak mısınız siz ya? Ya siz neden böylesiniz ya?
Kütüphanede manitamla ders çalışırken manitamın kulağına eğilip instasını soran sen miydin? Bak yalan yanlış hikayeleri anlatmayın. İnsanlar beni yanlış tanıyor.
Evet.
Instasını değil Snapchat'ini sordum.
Olur.
Hey my baby.
Yemin ederim Aliyer de böyle ya. Vallahi böyle.
Niye bölüyorsunuz oğlum çocuğun videosunu? Bir de arıyor evde, gördünüz mü?
Ah, teyzem de namaz kılıyormuş ya. Ses yapmayayım. Oh.
Ananı avradını sikeyim.
Allah belanı.
Ay. Allah belanı vermesin senin, altıma sıçtım.
Çok iyi bayılmış ama ha.
Nasıl yapmış lan?
Oh.
O kafasında mı vuruyor?
Lokal sen spoiler'sı neden koydun?
Çok
üç aydır yapıyordur.
Oy.
Basmıştır proteini amına.
Hangi ünlüye benziyor biliyor musunuz?
Arda Turan.
Şu mu?
Batman.
Hangisine?
Hayır hayır diğeri.
Şu.
He.
Arda
Ba- Batman üniversite tanıtım videosundaki adama. Bir açıp bakın aynısı amına koyayım.
Poz veren var ya Ferhat.
<laughs> Evet ondan bahsediyorum.
Oğlum Batman'da üniversite mi var?
Batman üniversite tanıtım videosu.
Abi bir tane var işte onda üniversite yapmış.
Bu mu?
İkinci ikinci.
Alttaki.
Bir geri gel ikinci abla. Bak poz veren reis aynı amına koyayım.
Ay, ben hangi sitedeyim zaten, sitede belli.
Bura izlesene nokta com.
Üretken bireyleri yetiştirmeyi amaçlayan Batman Üniversitesi'nin
Ha bunu biliyorum ya. Bunu biliyorum, bunu biliyorum.
Pozu vermemiş.
Bu videoyu biliyorum amına koyayım.
Batı Raman Kampüsü, atölye çalışmalarının yapılabildiği sınıflar ve her bölümde yer alan teknik laboratuvarlar sayesinde gelişmiş araştırma
How can I be homophobic? My bitch is gay. Hitman in a
Salak. Ben kedi olsaydım böyle olurdu.
How can I be homophobic? My bitch is gay.
Aynı hareketi yapardım büyük ihtimal.
Hitman in a
Bir anda yumruk atacak değil mi oraya? Aynen. Bu videoyu o kadar çok çaldılar ve o kadar çok çalıntıdan izledim ki amına.
Sinan abicim Ankara
Ben çekmedim. Ne oldu, ben çekeyim kanka, bu videoyu tutuyor herhalde.
Trabzon kazanır. Sinan abi Fenerbahçe Giresunspor. Fenerbahçe kazanır. Sinan abicim Başakşehir
Başakşehir kazanır.
How much do you know your sister?
Allah.
İran, Irak, Afganistan, Suriye, Pakistan, Moğolistan,
Ben ya. Tek yiyecek ya. <laughs> Çok iyi video ya.
Halimi bir görseler acın içine.
Kiss me. Kiss me like you've never kissed me before.
Oğuz'la kayrağımını
Sanki hiç öpüşmemişsin gibi. Ha onu da izlerim bu arada. Aa!
Messi mi, Ronaldo mu?
Messi abi. Yani biz bizim bir WhatsApp grubumuz var. Kemal, Ömür, ben üçümüz. Üç arkadaş orada sürekli Messi'nin videoları var ya.
Demişler.
Yani bir yaşından itibaren boyu normal bir insanın boyu gibi. Ama Ali ve Mesut Beşiktaş.
Yani geçmişteki acıları ve anıları göz önünde bulundurduğumda boyumun uzun olmasını isterim.
Aman. Şöyle bir şey yaşamadım. Vex amına koyayım ya. Ya bir gün gelmiş tam suratıma oturdu ya hayvan. Uyuyorum be amına koydum. Ya lan bir baktım nefes alamıyorum, tamam mı? Burnuma tüy müyü giriyor böyle. Dedim ne oluyor amına koyayım? Kimle uyudum ben? Bu nasıl bir rüya, kabus? Gözümü bir açtım hiçbir şey göremiyorum hala. Allah Allah, karanlık hala ortalık. Şöyle bir yaptım, tamam mı? Kokladım, Vex'in kokusu. Köpek kokuyor adeta.
O
Eşşoğlu eşek suratıma oturmuş ya. <laughs> Nasıl bir çocuğu?
Tam bir yapada.
<laughs> Harbiden ya. Harbiden bunu yapıyorduk.
Believe that it's finally me and you and you and me, just us and your friend Steve. Do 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 Steve. Do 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 Steve. Do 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 Steve. Do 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 Steve.
Herkesin böyle arkadaşı var
Ne bu? Tereyağlı patlamış mısır veya terli ayak.
Terli ayak diyecektim ama.
Ne geldi?
Of, ayak şey. Terlemiş ayak çıktı ya.
Hocam.
Ne oluyor ya?
Medusa mı o?
Hı. Zeus kanka.
<laughs>
Yani ilk defa
Ne oluyor ama?
Ya benim de gözüm mavi. Amına koyayım. Benim gözüm niye böyle değil ya?
<laughs>
<laughs>
Ya insanların derdi benim gözüm niye renkli değil?
Kanka. Ultra mavi.
Benim gözüm renkli yine belli olmuyor.
Bu da
Anasını sikeyim ya.
bu da çok mavi ya, o yüzden.
Ben böyle olsun isterdim ya.
Senin biraz Çin malı olmuş kanka.
Korkunç bir mavi.
Abi harbiden ya.
<laughs>
Ben böyle olsun isterdim ama gözümün ya. Benim hiç gözükmüyor ya gözüm. Ben kendim göremiyorum yani.
Ama çok korkunç duruyor bu.
Ma.
Böyle olmasını mı istiyorsun gerçekten?
Lan gözün en azından mavi.
Evet. Kanka belli olmuyor belli.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Olsun en azından canlıda görenler için mavi.
<laughs> Gö- belli oluyor mu kanka canlıda mavi oldu?
E tabi ama yani.
Kanka ben aynaya bakınca vallahi anlamıyorum ya.
Güzel.
Anca var ya bak.
Yok, gözlerin mavi, biz kahverengi görüyoruz aşkım.
Bak çok ayıp, susar mısın?
Ama benimkisi bahtımın karası ya.
<laughs>
Benim gözlerim bahtımın karası amına koyayım.
Ama benim gözümde sevdiğim bir şey var.
Sesi çıkmıyor.
O da şu.
Gözlerin renkli ya.
Yani bak.
Görmesi değil mi?
Yok kanka göremiyorum zaten de o ayrı. Şu mesela yeşil giydiğimde yeşil oluyor gözüm. Mavi giydiğimde mavi oluyor. Gri giydiğimde gri oluyor amına koyayım.
O nasıl?
Vallahi bak.
O nasıl oluyormuş?
Sen bunu sevmiyor musun?
O zaman saydam amına koyayım.
<laughs>
Ama işte mavi giymem <laughs> lazım onun için.
<laughs> Hayır,
Al işte
Böyle bir şey mi var ya?
sen bunu
Bu
ya.
sevmiyor musun?
nasıl bir şey yani? Ne canım?
Sevmiyor musun bunu dedim.
Bunu değil, ben böyle gözüksün istiyorum gözüme. Böyle yapın benim gözümü.
Boyayalım. Lens alalım.
Açamıyorum. Gözümü açamıyoruz mu?
Abla sanki böyle iyi boş ver.
Ama senin gözlerin mavi miydi diyor.
Amanı.
Amına koyayım senin.
Ne?
Dur bir Yiğit, ekranda bir şeyler var.
Lan ne oldu lan, gözlerine bakıyordum.
Ya Yiğit'e cevap veriyordum.
Bunu yapma ya.
<laughs>